Tamam. Arkadaşlar merhabalar. Bu H T T elli altı diğer e, adıyla namı diğer e, sarı kuluçka makinesi. E, bunu ben de edindim. Ancak bu makinenin büyük bir sorunu var. E, bütün YouTube'daki yorumlar da öyle. Nem problemi. E, ben bununla iki kere bıldırcın koydum. elli altı elli altı. E, otuz çıkımı geçemedim. Bir şey yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü e, nemi ayarlayamıyorduk. yetmişlere, seksenlere çıkıyordu sürekli. E, az da koysak suyu yine e, çıkıyordu. Ayarlayamadık yani. E, dolayısıyla bir şey yapmamız gerekiyordu. Yukarısından ben bunun delik açtım. Gördüğünüz gibi iki tane delik açtım. Burada iki tane normal delik vardı. Küçük küçüktü bu delikler. Ben bu delikleri büyüttüm. Ne kadar büyüttüm? Şöyle büyüttüm. Bakın göstereyim. Şu halde büyüttüm bakın. Ee, ikisinde de var bu delik. Büyüttüm. Bu sefer de e, ayarlamakta problem e, oluyor. Nem düşüyor. Bu sefer de çok düşüyor. Bunu nasıl ayarlayayım dedim. Bu kovanın, arı kovanlarının havalandırma kapağı. Böyle bir kapak var. Bende arıcılık da var çünkü. Böyle bir şey yaptım. Üç kademeli havalandırma sistemi yaptım buna. Bu tamamen havalandırıyor. Şu kısmen havalandırıyor. Şu gördüğünüz gibi şu şekilde havalandırıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Böyle bir şey yaptım. elli beş altmış arasında nemi tutmak için çok uğraştım ama yine de tutamadım. Buna rağmen elli altı tane Ukrayna kuluçka, Ukrayna yumurtası koydum kuluçka makinesine. Maalesef otuz iki mine çıkım aldım. Kötüydü. Daha yapmam gereken çok şey olduğunu düşündüm. O bıldırcı iki kere bıldırcını çıkardım. Bıld-, çıkımım düşüktü. Ee, serumla su takviyesi yaptım ama bir türlü beceremedim. Yani çıkım oranı çok düşük oldu. Sonradan şöyle bir şey geliştirdim. Bunu da bir yerde gördüm ben. Oradan ben de yaptım. Ee, şu üç tane kanala, ortadaki üç tane kanala su doldurdum. Bunu üzerine koydum. Bu delikleri deldim. Ee, baktım biraz küçük deldim. Ee, nem düşük geldi. Bu sefer delikleri büyüttüm. Ee, kırk altı tane tavuk yumurtası koydum. kırk altı tane yumurtadan altı tanesi e, dölsüz çıktı yumurtaların. O makinenin suçu değildi. Yani o horozun suçu. Onu horozdan hesabını zaten sorduk. Ee, yedi kırk yumurta kaldı. kırk yumurtadan tam otuz tane çıkım aldım. Geriye kalan on yumurtanın içerisinde yumurtalar, civcivler oluşmuş ama çıkamadılar. Yani o zaman da Büyük bir başarı elde ettik makineden böyleyken. Bu sefer düşük oldu. Daha da bunu başarıyı nasıl yukarıya çıkarabiliriz düşüncesiyle e, de, de, demek ki bu numaralandırdım farkındaysanız e, biz bir de viyollere numara koyduk. E, acaba e, nemi nereden alıyor? Nemi köşeler mi de çok alıyor, orta kısım mı çok alıyor? E, ne taraf düşük çıkıyor diye, e, çıkım oranı hangi tarafın, yanlar mı orta mı diye düşündük. Ve bunun e, köşelerden çıkımın düşük olduğunu tespit ettik. Çünkü viyollere numara koymuştum. Viyolü götürmeyi unuttum. Ondan sonra ne yapalım dedik ki bu nemi makinenin tamamına yayalım. Bu sefer e, tamamına yaymak için şöyle bir eski e, kırık çıkık için çekilen filmlerden aradım. Bizim bir arkadaşımız var. Bakın şu onun ayak izleri. Bu, bunun ayak izleri ta bizim kuluçka makinesine kadar geldi. Çok kıymet verdiğimiz bir arkadaşımız. Dedi ki ben de böyle bir film var. Ben aramıştım. Bulam- bulamıyorsunuz artık bunları. Bu sefer bu filmi biraz da yetmeyince ilave ettim. Çocukların defteri kabından. Bu sefer ne yaptım? Bu kanallara tam ee, bir litreyi aşkın su koydum. Bir litreyi su koydum. Bütün kanallara doldurdum. Nerede kanal varsa kanallara suyu koydum. Bu sefer bunu şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Yerleştirdim. Yerleştirdim. Bunun üzerine bu sefer hani çıkım çok olsun diye biraz da tamahkarlık da var bende. E, viyol koymadım. Bu sefer bıldırcın, yani elli altı tane yumurta koyacağım ama ben buna daha çok koyabilirim diye. E, bu sefer bunu da üzerine koydum. Tam buna şöyle yaptım. Bakın şöyle paylaşayım sizinle. E, yüz elli bir tane yumurta koydum. seksen beş Ukrayna bıldırcını, altmış altı da normal bıldırcın, yüz elli bir tane bıldırcın yumurtası koydum. Bunlardan altı tanesi boş çıktı. Yani bizim bıldırcınlar aslında iyi çalışmışlar. Onları tebrik etmek lazım. Fazla boş çıkmadı. Her gün sabah akşam kendi elimle karıştırdım yumurtaları. Şöyle bir, şöyle bir şuradan yapayım isterseniz. Bunlar da çıkmayanlar. Şöyle böyle elimle gezdirerek yumurtaları her gün sabah ve akşam olmak üzere bir tur attırdım. Ve on yedinci günde arkadaşlar aslında çok da beklemediğim güzel bir çıkım oldu diye düşünüyorum. Ne oldu? altı tane boş çıktı. Onları zaten bıldırcınların suçu. kırk, kırk üç tane çıktı. Çünkü karıştırırken mi kırıldı? Yoksa kırık yumurta mı koydum? Onu bilemeyeceğim. E, delip de yumurtayı çıkamadı. dört tanesi bakın şurada. Bakın aslında normal deldi. Normal deldi. Hayvan güzel oluşmuş. Çok güzel oluşmuş. Ama çıkamadı. Yani bu dört tane oldu böyle.
Ee, şu normal kırık olan da şu üçü. Ee, şu on üç tanesi içinde yavru var. Buna baktım. Ama e, delemedi de, kırmadı da, böyle bir şey yaptı. Size bir paylaşayım dedim. E, dolayısıyla da biz e, yüz yirmi beş tane çıkım aldık. E, yüz elli bir yumurtadan yüz yirmi beş tane çıkım aldık. E, bunun üç tanesi sakat çıktı. Yani e, iki tanesi de öldü. Şöyle sakat çıktı. Sakat çıkanlar bayağı e, sakattı. Nasıl çıktı? Bir tanenin bağırsakları dışarıda çıktı. E, iki tanesinin ayakları böyle açık oldu. E, dolayısıyla da onları da e, eziyet çekmesinler diye uyuttum. E, ama yüzde seksen beş gibi bir çıkım oldu. yüzde seksen üç gibi bir çıkım oldu. Bence başarılı olduğu gibi diye düşünüyorum. E, denemenizi tavsiye ederim. Bakın boş yumurtalarımız da burada. Hepsini paylaştım size. Bir kova boş yumurta. Bunlar hepsi boş. Yani e, civcivlerimi de e, bir şeye koydum. E, şimdiki halde sağlıkları, sıhhati iyi diye düşünüyorum. Makinenizde eğer e, verim alamıyorsanız bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Hayırlı günler dilerim.